Evet, şu anda Nemrut'a doğru çıkıyoruz. Nemrut orası herhalde. Değil mi? Etrafı da alabilirsin.
Ben seni seveli nece gün, nece ay, nece yıl. Sen beni aldattın, bu serde nece
Evet, şu an bundan sonrasını yürüyerek e, çıkacağız Nemrut'a. E, oldukça yüksek bir dağ. Şu etraftaki dağları görürsen bunlar bayağı aşağıda kalmış durumda Nemrut'a göre. Nemrut e, daha yukarıda bir yerde oluyor. Şimdi e, Nemrut doğru yukarıda işte, gözüküyor mu yok, arabadan gözükmüyor. Biraz sonra bakacağız. Evet, şimdi Nemrut yukarıda. Biz bundan sonrasını yürüyerek çıkacağız. Evet, Nemrut Dağı hakikaten etraftaki diğer dağlara nazaran bayağı oldukça yüksek. Tabii merdiven falan yapmışlar galiba. Daha rahat bir yürüme imkanı olacak gibi gözüküyor. Ee, yollarda gelirken parke taş döşeliydi buraya kadar. Oldukça iyi yani. Ee, çıkış imkanı. Bundan sonrasını bakacağız artık. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz.
Buradan ve şu anda Dağın olduğu yerdeyiz. Ee, burası tam Nemrut'un tepe noktası aslında. Ee, evet ya, çok ilginç tabii. Oldukça enteresan bir şey. Dağın zirvesinde böyle bir şey yani. Aslan da burayı koruyor galiba. Evet, burası da batı yakası. Buradaki heykeller aslında şu yukarıdaki kaidelerden üzerindeymiş. Oradan düşmüş. Ee, burada da kabartma heykeller var. Burada taş aracı yapılmış heykeller var. Ee, burası Nemrut'un tepesi ve batı yakası. Demin de e, doğu e, terasını görmüştük. E, bölgenin en yüksek e, dağı burası ve muazzam güzelliklere sahip. Evet arkadaşlar, Nemrut Dağı'ndayız. Ee, gene e, krallarının e, heykelleri ve burada e, o kralları koruyan diğer canlı, işte aslan, kartal başları olan heykeller var. Bu heykeller esasında Yukarıdaki kaidelerin üzerindeymiş ama onlar depremden ve benzeri şeylerden etkilendiği için öyle olmuşlar. Tepe böyle, tümülüs deniliyor burası. Ee, orada da böyle bir şey var. Tabii muazzam bir e, manzaraya sahip. E, etrafta inanılmaz bölgenin en yüksek dağı olduğu anlaşılıyor tabii Nemrut'un burası açısından. Ee, etraf böyle. Şimdi tabii bir de Nemrut'un türküsü var. Gülten beraber mi söyleyelim? Nemrut'un kızı yandırdı bizi, vurdu sillesini felek misali. Nemrut'un kızı. Nemrut'un kızı burada mı?
Baba, baba, baba.